Merhaba anime severler. Bugün sizler için ana karakterin aşırı güçlü olduğu büyü animelerini derledim. Umarım derlediğim animeleri sıkılmadan izler ve beğenirsiniz. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Asyam ailesinin en büyük kızı Adale on yaşına girdiğinde güçlü bir baş ağrısı geçirip geçmiş yaşamındaki her şeyi hatırladı. Daha önceki hayatında on sekiz yaşındayken küçük bir kıza yardım etmeye çalışırken öldü. Öldükten sonra bir adam ile karşılaştı. Bu adam onu bir fantezi dünyasına göndereceğini söyledi. Görüşme sırasında ana karakterimiz ortalama becerilere sahip ortalama bir yaşam sürmek istedi. Ancak istediği ortalama yaşamı sürdürmek istiyorsa yanlışlıkla S seviyeye çıkmamaya özen göstermesi gerekiyor. Çünkü ana karakterimiz aşırı güçlü. Peki ortalama yaşam isterken neden bu kadar güçlendi? Çünkü gittiği dünyada çok güçlü bir ejder yaşamakta. İnsanların gücü buralarda, ejderin gücü ise burada. Ana karakterimiz de ortalama güç isteyince tabii ki bütün insanlardan güçlü oldu. Beğenerek izlediğim güzel bir anime. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu hikaye varış noktası ile ilgili değil. Peki senin en sevdiğin hikaye ne? Bu hikayenin ejderhayı öldürerek prensesi kurtaran bir kahramanı var mı? Yoksa kehanete konu olmuş bir çocuğun kaderinde onu bekleyen büyüklük mü? Sanırım benim en sevdiğim hikaye biraz farklı. Bu belirli hiçbir arayışı olmadan dünyayı dolaşan Cadı Elia'nın hikayesi. Ana karakterimiz dinlediği hikayelerde ve okuduğu kitaplarda yolculuk yapan bir cadıya özenmektedir. Büyüyünce onun gibi bütün dünyayı gezmek istemektedir. Ana karakterimiz de küçüklüğünden itibaren bir cadı olmak için çok çalışır ve en genç cadı olarak kendi hedefini gerçekleştirir. Artık hedefi dünyayı gezmektir. Belirli bir görevi olmadan rüzgar onu nereye sürüklerse gitmekte özgür ve bir sonraki macerasına geçmeden önce her kiminle tanışıyorsa hikayesine yeni bir sayfa daha ekleyerek yoluna devam ediyor. Seyahatlerin sonunda bir gün kendi macerasına atılacak bir çırak almalıdır ki böylece bu döngü ve hikaye devam etsin. Peki bu macerayı yeniden başlatacak olan yeni cadı kim? Güzel bir anime, izlemenizi tavsiye ederim. Animemiz, ana karakterimiz İmparatorluk Şövalyesi ve İmparatorluğun düşmanı olan Cadılar Diyarı'nın prensesi arasında geçmektedir. Bilim alanında ilerlemiş İmparatorluk ile Cadıların Diyarı arasında büyük bir savaş yıllardır süregelmekteydi. Ta ki İmparatorluğun en güçlüsü unvanını en genç yaşta alan ana karakterimiz hasım ülkenin prensesi ile tanışana kadar.
Can düşmanları olmalarına rağmen şövalye prensesin güzelliğine ve ağırbaşlılığına, prenses de şövalyenin gücüne ve yaşayış biçimine vuruldu. Peki düşman olmalarına rağmen aşıklar birbirine kavuşabilecekler mi? Bir gün aralarındaki savaş bitmesine izin verilecek mi? Beğenerek izlediğim güzel bir anime. Tavsiye ederim. Ana karakterimiz aptal veya ezik değil. Anime biraz etçil olabilir ama ana karakter dayak yiyen değil de dayak atan olduğu için izlenebilir bir anime. Animemizin konusu Akatsuki, fantastik dünyalarda kendilerine verilen görevleri yapan bir savaşçıdır. Son görevinde Elizabeth adlı dünyaya gitmiş ve şeytan kralı öldürmüştür. Fakat kralın Miu adlı küçük ve masum kızının sorumluluğunun da Akatsuki'ye kalmıştır. Miu ile beraber gerçek dünyaya dönen Akatsuki, Miu'yu Babel adlı organizasyona dahil etmek ister. Babel, diğer dünyalardan gelen insanları korumak ve eğitmek için kurulmuş bir organizasyondur. Güzel bir anime, izlemenizi tavsiye ederim. Hikayemiz, insanlığın büyülü zırhlı böcekler yüzünden yeryüzünde yaşamaktan vazgeçip havada süzülen şehirlerde yaşadığı bir zamanda geçiyor. Böylece büyücüler, yani büyülü güçleri olan böceklerle savaşan hava muharebe büyücüler ortaya çıkıyor. Kanetake ise Uçan Büyücü Akademisi şehrinde yaşayan genç bir adamdır. Özel bir takımın elit S üyesi olup Kara Kılıç Üstadı unvanı ile mezun olmuş bir isimdir. Yine de şimdilerde özel takım eğitmeni olarak hor görülüyor. Bir gün arka arkaya on yenilgi almış acınası bir takıma eğitmen olarak atanır. Bu takım kendilerine has bir iki tuhaf hareketleri olan üç kızdan oluşuyor. Güzel bir anime, izlemenizi tavsiye ederim. Animeyi bir iki bölüm izleyip bırakanlara söylüyorum. Bence büyük bir hata. Tamam, ilk başta ana karakter çok hareketli, güçsüz, dayak yiyen, çok bağıran ve biraz da akılsız olabilir. Aslında hala çok bağırıyor ve hareketli ama dayak yiyen ve güçsüz biri değil. Hele son bölümler o kadar iyi ki yani birkaç bölüm izleyip karar vermeyin diyorum. Neyse, animemizin konusu Asta ve Yuno aynı gün yetimhaneye terk edilmiş iki yetimdir. Çocukken birbirlerine meydan okuyup kimin büyü imparatoru olacağını görmeye söz verirler. Ne var ki yıllar geçtikçe ikisinin arasındaki fark uçurumlara dönüşür. Yuno'nun büyü konusunda on parmağında on marifet varken Asta büyü bile kullanamaz ve bu sebeple fiziksel antrenmanlara yönelir. Asta bir gün inanılmaz bir güç elde eder ve iki arkadaş aynı amacın peşinde yola koyulurlar. Beğenerek izlediğim güzel bir anime. Kesinlikle tavsiye ediyorum.